Yaşamıyor ki kızım. Bir ben varım işte ama ben de her şeyi hatırlayamıyorum.
Azize Hanım bugün bana bir şey dedi baba. Neden senin Miran'ın annesine kötülük yaptığına inanıyorlar? Hatta ona göz koyduğuna.
Kızım, ben Dilşah'ı sadece sevdim. Çok sevdim onu. Ona asla bir kötülük etmedim. İnsan sevdiğine kıyabilir hiç. Miran'ın babaannesi anlatıyor bir şeyler ama doğru anlatmıyor. Eksik anlatıyor. Benim sevdam tek taraflı değildi kızım. Allah şahit. Dilşah da beni sevmişti.
O
Tabii bunlar anneni tanımadan çok önceydi yani, anlıyorsun değil mi? Midyat küçük yer. Biz gizli gizli sevdik birbirimizi. Evlenecektik. Askerliğim bitince. Bitti. Askerlik, döndüm. Gördüm ki Dilşah'ı evlendirmişler. Babam duyurmamış bana askerde bir delilik ederim diye. Her şeye küstüm. Her şeye. Ama sonra duydum ki eziyet ediyorlarmış ona o konakta. Dayanamadım. Onu çektiği eziyetlerden kurtarmak istedim. Oğluyla birlikte yeni bir hayat kurmasına yardımcı olmak istedim.
Miran.
Öldürecekler bizi Hazar. Öldürecekler. Oğlum, oğlum orada kaldı.
Sana bir şey yapmalarına izin vermeyeceğim Dilşah. Korkma. Korkma, tamam mı? Bak oğlunu da alacağız oradan. Hiçbir şey olmayacak. Korkma sen.
Aslan Beyler peşine düşmüş Dilşah'ın. Sonra olanlar oldu işte. Ben vurulmuşum. Gözümü hastanede açtım. Öğrendim ki Dilşah'ı çoktan defnetmişler. Miran'ın babası Mehmet'le birlikte. Ne oldu o gece hatırlamıyorum. Ama kızım sana yemin ederim. Ben kimsenin canına kıymadım.
Biliyorum babam. Yapmadın. Ben seni üzmek için sormadım. Bu yüzük öldüğünde Miran'ın annesinin parmağındaymış. Babaannesi diyor ki Miran intikamını unutmasın diye benim parmağıma takmış.
Ya kızım bu yüzüğü Dilşah'a ben verdim, ben.
Sen mi?
Sözlenmiştik biz aramızda. Ta o zamanlar bir telkari ustası vardı. Gabriel. Ya bu yüzüğü ona ben yaptırdım.
Babam, o zaman biz Miran'a yüzükle ilgili gerçeği anlatalım. Bu yüzüğü babasının değil de senin verdiğini bilirse o zaman...
Olmaz kızım. Olmaz. İnanmaz ya. O zamanın tanıkları yok ki. Bak Gabriel Usta da yok. İnanmaz. 27 sene inandırıldığı bir yalanı tek bir hikayeyle söküp atamazsın Reyyan. Olmaz kızım. Hele bu yalan annesiyle ilgiliyse karartma içini kızım. Bak Miran er ya da geç gerçekleri görecek. Bak mesela bugün beni çağırdı Miran. Biz buluştuk, konuştuk. Bana artık birlikte hareket edeceğiz dedi. O da Aslan Beylerin başka bir düşman olduğuna ikna olmuş. Bugün değil, belki yarın da değil ama çok yakın zamanda gerçekler ortaya çıkacak. Sen sakın üzme kendini. Olur mu kızım?
İnşallah babam, inşallah.
İnşallah.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.